Tekrardan herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Tekrardan diyorum çünkü epeydir uğraşıyorum ve videoyu kayda almamışım. O yüzden tekrardan diyorum. Şu filtre ile ilgili bir soru vardı arkadaşlar. Bu Oase Biomaster kutularının üzerinde neden Pro ibaresi var diye soruluyordu. Yani farkı ne normal Biomaster'dan deniliyordu. Onu şöyle güzel bir göstermek istiyorum sizlere. Eğer elinde daha önceki Biomaster'lar olan arkadaşlar varsa şunlara dikkat edebilirler. Bu yeni serilerde kapakta şöyle bir eğim var. Dikkat ediyorsanız şu kısımda, yani suyun çıktığı kısımda. Bunun da sebebi bazı filtrelerinde hava sorunu olduğundan ötürü böyle bir eğim vermişler. Yani düz bir yüzeyde suyla birlikte hava sağa sola kaçışabilir. Ama burada direkt bütün hava, yani oluşan havanın her hepsi bu tarafa toplanıp itiş kısmıyla akvaryuma bir seferde atılabilir. Bu mantıkla yapılmış bir şey. İkincisi de şöyle yeni bir yenilik var. Ön filtrede şöyle bir açabilirsem. Bu arada ön filtrenin de orijinal süngerleri bunlar geliyor. Ama bunlar çok yani PPI yüksek olduğu için, yani aralıkları daha dar olduğu için çok çabuk tıkanabilirler. Ben Malav İzmir'den şöyle şeyler alıyorum. Onu da şöyle göstereyim. Daha önceki videolarımda da göstermiştim ama şöyle bir siyah süngerler var. Bunların da arası gördüğünüz üzere bayağı bir açık. Öyle çok çabuk tıkanma olmuyor. Kaba pisliklerin hepsini bu ön filtrede topluyor. Küçük parçacıklar da zaten diğer bölüme geçiyor. Kendi orijinal şöyle kırmızı süngerleri de var. Hemen hemen siyah benziyor ama siyah daha bir geniş. O yüzden atıyorum bir hafta 10 günde değil de 2-3 haftada bir siyahla ön temizliği yapabiliriz. Ama bu tarzda kendi orijinal kırmızı sünger olsun ya da mavi sünger olsun, bunlarla mecbur bir hafta 10 gün içerisinde temizlik yaparsak daha iyi olur. Evet, şimdi o emiş borusuna gelecek olursak güvenlik kısmını bir açayım. Evet, bahsettiğim bu. İki tanesini üst üste koyunca uzun oluyordu. O yüzden bir tanesini şöyle kestim. Boruyu gösterecek olursak da işte bu. Biz zamanında Biomaster 850'yi kendi elimizle matkapla deldik. Adamlar şimdi orijinalini kalın bir PVC boru mu denir, bunun ismini bilmiyorum. Onunla gayet güzel bir şekilde görseli olmuş ve daha da bir sağlam kaliteli olmuş. Bir önceki zaten normal plastik PVC'dendi. Plexi miydi, PVC midir artık ne denirse ona. Bunu çok beğendim. Aslında 850'lerde de Pro ibaresi var ama bazısında bu borular vardı, bazısında yok, herhalde yetişemediğinden ötürü yine plastikle devam etmişlerdi. Biz onları zaten kendimiz delmiştik daha önceki videolardan da hatırlayanlar olabilir. Evet, şimdi bu filtre malzemeleri olarak da ekranda gördüğünüz, hatta şu akvaryumun içerisine alıp görüntülerini almıştım. Ekranda gördüğünüz Oase'nin yeni çıkardığı filtre medyalar var. Bunlar normalde Biorb sisteminin zeminine de kullanılabiliyor. Ayrıca Biomaster, yani ayrıca dış filtrelerin de içerisinde konularak kullanılabiliyor. Bunu çok beğendim özellikle.
Çok farklı bir yapısı var. Bakalım sistemi nasıl çalıştırıyor. Onu da zaten ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama Oase yapar da kötü mü yapar derseniz hiç zannetmiyorum. Çok güzel Ar-Ge çalışmalarından sonra bu ürünlerin karşımıza çıktığına inanıyorum. Her zaman farklı şekilde de zaten görüyoruz. Ayrıca Pro serilerinde de şöyle bir yeni bir etiket var. Bunlara zaten artık aşinayız. Evet, şimdi bu filtre malzemelerini... Ha bu arada en alta sünger koydum. Kendi orijinal şu mavi süngerinden. İçinde iki tane bundan çıkıyor. Bir kata bundan koydum. Bir katta da bu vardı. Bunu da boşalttım. Yani iki kata az önce gördüğümüz Oase Biorb malzemelerinden koydum. Bir kata da kendi orijinal süngerini koydum. En altta bu. Diğer iki katta da o var. Orta kata da elyaf koydum ekstradan. Evet, şimdi bu dış filtremizi bir alt tarafa ayarlayayım. Sonra akvaryumumuza soilimizi koyalım. Suyu basalım. Ondan sonra bir hafta 10 gün sadece suyla karanlık şekilde, yani daha önceki yaptığımız Dark Start'ta ondan memnun olduğum için o şekilde ilerleyeceğim. Bunun da sebebi filtremizin faydalı bakterilerle dolması için. Evet, şimdi kameramızı sabitleyelim ve toprağımızı akvaryuma ekleyelim. Evet arkadaşlar, bu akvaryumda Oase'nin scaperline soil'ini kullanacağım ve kahverengi olanını. Şimdi akvaryuma koyduktan sonra bu renkle çok güzel kombinasyon olacağını hep birlikte göreceğiz. Yani en azından ben öyle düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak?
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic. Blow the
Arkadaşlar şimdi ben toprağı düzeltirken bir şey fark ettim. Videonun başında direkt bu kayalardan, hardscape'den vesaire bahsetmeden videoya giriş yaptım sanırım. İşte o da en başta dediğim gibi ilk başta videoya girdiğimi zannedip işte kaydetmediğim için biraz heyecandan, stresten oldu, kusura bakmayın. Şimdi kamerayı elime alacağım ve sizlere tekrardan nasıl bir işlemler yaptığımı göstereceğim. Bu videonun kusuru olmaz çünkü <laughs> uzun zamandır video çekmiyorum. İdare edin. Anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bu arada bu Oase'nin kahverengi soili gerçekten bu kayalara çok yakıştı. Tam tahmin ettiğim gibi oldu. Şöyle bir iki fırça darbesi daha istiyor şurası. Çünkü su girdikten sonra aşağı doğru akabilir. Gerçekten renk kombinasyonu güzel oldu diye düşünüyorum. Arka mavi beyaz, toprak kahverengi, taşlar koyu gri, açık gri, değişik. Evet, bu kayalar arkadaşlar gördüğünüz üzere, şu fırçayı şöyle bir bırakayım. Gördüğünüz üzere hepsi böyle bir avuç kadar. Daha küçük olanlar da var. Bunların her hepsini şu aralarda gördüğünüz gibi hızlı yapıştırıcılarla vesaire yapıştıraraktan mutfak havlusu araya sıkıştırıp hızlı yapıştırıcı döktükten sonra yapıştırdım. Yani en az bir 7-8 parça belki de daha fazla kaya var burada. Sırf şöyle bir iwagumi görüntüsü vermek için fırçayı çıkarayım şimdi.
Hatta işin aslı Instagram'da şöyle bir fotoğraf gördüm. Ultimate Nature System'in bir yaptığı hardscape'li bir paylaşımdı. Onu şöyle ledin üzerine oturtturdum. Karşıdan bakaraktan masanın üzerinde kayaları yapıştırdım. Şu esinlendiğim fotoğraf. Bu da elimdeki olan malzemelerle yapmaya çalıştığım akvaryum. Tabii ki birebir olması imkansız ama en azından aklınıza bir fikir yoksa elinizdeki malzemelere uygun bir akvaryum seçip ona benzetmeye çalışabilirsiniz. Bunu da özellikle gösterdim ki nasıl kuracağız, nasıl edeceğiz vesaire gibi sorulara cevap olsun. Ben de uzun bir aradan sonra ilk defa bir akvaryum kurduğum için ve normalde de hardscape'li bir akvaryumla işim olmadığı için, tecrübem olmadığı için böyle bir yola başvurdum ve çok da yardımcı oldu. Bu fikri bana veren sevgili Levent abiye de buradan selam olsun. Bu akvaryuma sadece zemin bitkisi vesaire olacak zaten. Bu arada o bitkiler, hangi bitkileri ekeceğim vesaire henüz karar vermedim. Zaten bir hafta, iki hafta ya da her neyse karanlık başlatacağım için, dark start yapacağımız için o sırada bitkileri düşünebilirim. Bu durumu arkadaşlarımla paylaşacağım zaten akvaryumun bu halini. Daha sonrasında fikir alışverişi de yapacağız. Sizlere de onu tavsiye ederim. Kayalarda belki ufak tefek daha oynamalar olabilir. Tam bir görüntüyü alana kadar. Şöyle daha bir efektif olabiliyor. Hatta şu kısmı biraz daha bastırıp arka kısmı yukarıya alabiliriz. Daha da bir derinlik katabiliriz. Evet. Şu tarafı da biraz kaldırabiliriz. Evet, şimdi sağ taraf daha da bir yüksek oldu. Şunu da biraz arkasını pusturursak, önü kaldırırsak tamam. Açıkçası bir taraftan video çekip bir taraftan da hardscape akvaryum kurmak gerçekten zor iş. Meşakkatli bir iş ama hobimi yaparken ayrıca de YouTube'a da video atmayı çok seviyorum. Aydınlatmayı zaten daha önceki videodan anlattık. Yine de göstereyim. Skylight Hyperspot S. İleride belki şeyle Wacaco A430 Pro ile değiştirebiliriz. Bakarız duruma ya da bir tane Vivid Mini de takabiliriz. Bilmiyorum. Siz olsanız hangi ledi kullanırdınız? Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Evet, şimdi şöyle bir canavarla yolumuza devam edeceğiz. Nedir bu canavar? Daha önceki videomda yine gördük ama birazdan suyu nasıl bastığını da sizlere göstereceğim. Buna da bir tane şey bağladım. Aquario Neo difüzörün kendisini bağladım. Seramiğini yerinden çıkardım. Zaten çok da basit çıktı. İyi ki de CO2'yi bağlamamışım böyle. Direkt çıktı. Uzun bir süre kullanmayınca kurudu sanırım. Suyu direkt aşağıya değil de buradan işte döke döke yavaş yavaş yapsın diye. Çünkü bayağı tazikli geliyor. Şimdi kamerayı tekrardan sabitleyeceğim buraya. Suyumuzu dolduracağız. Filtreyi aktif hale getireceğiz. Ondan sonra bekleyeceğiz. Evet, aparatı da buraya taktık. İlk defa şimdi bu şekilde suyu basacağım. Bakalım nasıl olacak. Umarım toprağı dağıtmam.
Evet, sanırım buradan olmadı. Bu taraftan sıkmadığı için mecbur hortumla yapacağım. Buna da şöyle bir mandalımız var. Mandalla sabitleyeceğiz. Şöyle kayaların arasına sabitlemeyi düşünüyorum. Evet. Şuradan vanasını açacağız ve dolacak. Evet. Böyle de güçlü. Toprağın üzerine direkt bıraksam her yeri dağıtacak. O yüzden şöyle biraz da kayaların tozunu alaraktan üzerinde kalan soyları temizleyerekten suyu dolduracağım. Böyle güçlü şeylerde hortumu çok iyi sabitlediğinize emin olun. Bir anda dalgınıza gelip her yeri su bastırabilirsiniz. Hatta ben şöyle ikinci mandalı da takacağım. Evet, böyle buraya taşın üzerine aksın. Gördüğünüz üzere hiçbir hızlandırma vesaire yapmadan ne kadar tazikli olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle tam bir yakın çekime de alacağım. 60-40-40 akvaryum ölçüsü bu arada. Bakalım ne kadar sürede dolduracak. Saatten de şöyle bir göstereyim saatin kaç olduğunu. Saat 22.19. Bu arada toprakta şimdi şuna dikkat ettim. Yani hortum kaydı, direkt toprağı havalandırıp su doldurmasına rağmen hiçbir bulanıklık vesaire, yani ciddi bir şekilde bir bulanıklık yok. Şu kısımda var dikkat ediyorsanız. Yani bu normal siyah bir diğer markaların bir soil olsaydı eminim şu an komple çamur gibi olmuştu. Levent abi zaten bu Oase Scaperline Soil'in aynı bu rengini, kahverengi olanı kullanıyordu. Kullanmıştı. Hatta kendisi YouTube kanalına da atmıştı. Bunu özellikle söyledi ama ben yani o zamanlar kullanmadığım için gerçekten inanmıyordum. Şu an kendisinden özür diliyorum. Kusura bakma Levent abi. <laughs> Adam haklıymış. Tertemiz soil. Ve özellikle kendisi hani bunları Dutch stilde kullandı. Dutch stilde bile bitkilerin yerini vesaire değiştirirken köklerinden bitkiyi çıkarmasına rağmen hiçbir çamur vesaire olmuyor diyordu. Onu da zaten göreceğiz.
Bu arada musluğun üzerinde daha önce de bildiğiniz bir ppm ölçer var ve sıfırı gösteriyor. Onu da size şöyle bir göstermek istiyorum. 0 ppm. Gayet başarılı ve buna daha henüz reçine filtresi vesaire takılmadı. O da yarın öbür gün takılacak. O da 8 litre olduğu için baya baya uzun bir süre 0 ppm alacağımızın göstergesidir. Tabi bunu zamanla göreceğiz. Kaldığımız yerden devam. Bu arada saatimiz kaç olmuş? 22:24. 5 dakikada bu kadar doldu. Çok iyi bence. Sizce nasıl? Evet, bir de Ark Aquatics'in kendi iletkenlik ölçeriyle ölçüyorum. Onda da 0.01 ppm gösteriyor. Odaklarsa göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar. Tam 10 dakika oldu. 22.19'du. Şu an 22.29 ve neredeyse yarısı doldu. Evet. 20 dakika oldu ve neredeyse doldu. Herhalde bir 6 dakikaya falan komple doldurur kendisi. Bakalım. Bu arada suyun da ne kadar berrak olduğunu görebiliyoruz. Hem topraktan hem de arıtmanın güzelliğindendir diye düşünüyorum. Bu arada buna ne kadar arıtmadan yumuşak su koysak da bu Seiryu stone'lar maalesef ki suyu her zaman sertleştiriyorlar. Kireç saldıklarından ötürü. Ama bunda yumuşak bitkisi, yani yumuşak su seven bitkileri beslemeyeceğim için bunun bir önemi yok benim için. Evet arkadaşlar, suyumuz tam istediğimiz seviyeye geldi ve tamı tamına 30 dakikada geldi. 22.19'du, şu anda da 22.49. 30 dakikada 60 x 40 x 40'lık akvaryumu tam olması gereken seviyeye getiriyor. Suyu taşırmadan hemen vanayı kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere su tertemiz. Gerçekten kombinasyon süper oldu. Yani benim çok hoşuma gitti. Toprak, kaya ve arka light screen'in kombinasyonu, renk kombinasyonu. Umarım bitkileri de doğru düzgün seçer. Bu renk kombinasyonuna dengeleriz. Şimdi akvaryuma bir tane Oase Crystal Skim 350 Skimmer ekleyeceğiz. Skimmer ne işe yarıyor? Bilmeyenler için söylemek istiyorum. Bu bildiğimiz yüzey emici. Yani yüzeydeki yağlanma tabakasını ve yarın öbür gün oluşabilecek bitki kopuklarını, bitki artıklarını, çürümüş bitkileri vesaire emip toplayacak. Evet arkadaşlar, skimmer'ımızı taktığımızdan aradan tam 8 gün geçti. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bu arada filtrede de hiçbir şekilde hava atma sorunuyla vesaire karşılaşmadım. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor Oase Biomaster'ın Pro serisi. Şimdi ilk su değişimini yapacağız. Normalde gerekli mi? Değil. Su da zaten gördüğünüz şekilde ilk günden beri gayet berrak. Tabi bu hem suyla alakalı, şu havada uçuşanlar da taşların üzerinde oluşan pislikler galiba. Ya da yapıştırdığımız kayaların arasına yapıştırdığımız peçete parçaları da olabilir. Tam emin değilim. Şimdi video çekerken gördüm. Şimdi bir de suyumuzu %50 bir değiştirelim ya da daha fazlası. Bakalım nereye kadar boşaltıp tekrardan dolduracağız. Arkadaşlar suyun %50'sini belki de daha fazlasını boşalttık. Şimdi tekrardan ozmoz su ekleyeceğiz. Bu arada ozmoz cihazına reçine filtresini de bağladık. Şu an çıkan su komple reçineden çıkacak. Yani yaklaşık, yani tahminimce söylüyorum tabii ki 1000 GP'de olduğu için ve reçinesi de 8 litre olduğu için bir yıl boyunca 0 ppm'den çıkacağını düşünüyorum. Bunu da açalım. İlk başta yükseğe çıkacak tabii ki su beklediği için sonradan sıfıra düşecek diye düşünürken komple sıfırdan çıkıyor. Suyun şiddetini de şuradan görebiliriz. Gayet güzel. Zaten video içerisinde de komple sıfırdan full olarak ne kadar doldurduğunu gördük. O yüzden baştan sona kadar bunu da ne kadar sürede doldurduğunu görmemize gerek yok. Ama ne kadar tazikli olduğunu şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Yani suyun içerisinde tutan toprağı kaldıracak zaten şöyle. Ama gerek yok. Şöyle kayaların üzerine bırakıyorum. Suyu böyle bir tamamlasın. Tekrardan bir bakalım kaç. Evet, 0. Yani saf su. İçerisine de daha önce de eklediğim gibi şu 4 elementi ekledim. Bunların hepsi su düzenleyicisi ve bakteri oturması için gereken kimyasallar.
Şu ikisi toz, bunlar da sıvı şeklinde. Evet arkadaşlar, suyumuzu tam olarak doldurduk. Şimdi ilk önce bir iletkenliğimizi ölçeceğim. Seiryu stone'larla birlikte aslında çok fazla çıkıyor ama yine de bakalım kaç olacak. Evet, 60 ppm. Şimdi sıvılarımızı takviye edeceğim. İlk önce bir çarkalıyoruz. Bu Oase Water Conditioner dedikleri, yani su düzenleyici. 100 litrelik akvaryuma 10 mililitre öneriyor. 15 mililitre yeni kurulan bir akvaryum olduğu için tekrar ikinci seferde tam böyle filtrenin akış hızına boşaltıyorum. Sonrasında sıvı bakterisini ekliyorum. Yine daha öncesi gibi karıştırıyoruz. Bunlar bu arada güvenlikli olduğu için biraz zor açılıyorlar. Bunu da üzerine okuyoruz. 100 litreye 20 mililitre diyor. Bunu da 20 mililitre olarak suya boşaltıyoruz. Bu da sudaki bütün elementleri optimize etmek için olan bir toz. Bunu da şu an ilk defa kullanacağım. Hatta bunu boşa açtım çünkü ha yok, aynısı değilmiş. Kaşığı görünce benzettim. Bunun da üzerine bir bakalım ne kadar öneriyor. Evet, bir kaşık 300 mililitre içinmiş. Biz de 3'te 1'ini kullanacağız. Yani şöyle kaşığın ucuyla atsam yeterli. Şu an içerisinde canlı olmadığı için fazlası eksiği falan bir zararı yok. Ama daha sonrasında detaylı bilgiler tabii ki vereceğiz. Bu da berrak su için gerekli olan bakteriler. Bu da aynı şekilde 10 mililitresi 100 litrelik akvaryum için. Yani şöyle bir kaşığın ucuyla şöyle yatay şekilde suya bırakacağız. Evet, akvaryum şu anda bulanık görünüyor ama ertesi gün tekrar devam edeceğiz ve suyun ne kadar berrak olduğunu hep birlikte göreceğiz. Ertesi günden akvaryumumuz gördüğünüz gibi gayet berrak bir şekilde. Bu arada bu akvaryumun düzülüşünü gerçekten kendi adıma beğendim. Sizler nasıl buluyorsunuz bilmiyorum ama mutlaka yorumlar kısmında bunu görüşelim. Tabii ben hardscape konusunda çok başarılı bulmuyorum kendimi, biliyorsunuzdur. Bitkiler konusunda kendime güvenim tam. Umarım bunu da beğenmişsinizdir. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalda henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın deyip hatırlatmak istiyorum. Çünkü bunu ben de dahil bazı videoları seyrederken unutabiliyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, iyi hobiler diliyorum.